Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizler için daha önceden indirim videosunu çektiğim bir bilgisayarı göstermek istedim. Daha önceden çektiğim videoda 6300 liraya inmişti bu bilgisayar ama bilgisayar fiyatları son dönemlerde tekrar arttı ve bu yüzden dolayı da bu fiyat 6458 lira, yani uygun kaçıyor. Öncelikle Monster'ın normal Abra serisinde 1650 ekran kartlı bilgisayarın fiyatının 256 SSD'li hali 6800 liraya satışta şu anda. Ama 480 GB SSD'li hali indirime girmiş ve şu anda N11'de 6569 lira olarak gözüküyor ama sepette ek indirimle 6458 liraya alabilirsiniz. Eğer alamazsanız da Hepsiburada sitesinde 6569 liraya satışta ama N11'de şu anda daha uygun. Gördüğünüz üzere stokta kalan son 9 ürün diyor. Umarım almak isteyenler için yararlı bir video olmuştur. Herkese iyi seyirler. Beğenip abone olmayı unutmazsanız da sevinirim.